İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size internetten çok araştırıp aldığım uydu cihazı Titan İPTV Sungate. Arkadaşlar, bu makineyi çok araştırdım, aldım. Bu makine çok paralar verip aldığınız makinalara bence 1, 3, 5, 8, 10, 50 basar. Almaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bunda yok yok arkadaşlar. Dünyayı izleyebiliyorsunuz. Dünya elinizin altında, kumandanızın ucunda. Linux bir makine arkadaşlar. Dahili Wi-Fi'si var. Normal cihazın arkasında uydu anteni girişi de var. YouTube var. Stalker kanalları var. Ayrıca kendinizin yükleyebileceğiniz M3 kanalları var. Bunların hepsini bu makinede izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu makina ben aldım. Tek sıkıntısı var arkadaşlar bu makinenin. Ben ya da siz iyi bir teknolojiden anlıyorsanız, teknoloji özürlü değilseniz bu makine tam size göre arkadaşlar. Bu markanın distribütörü arkasında duruyor. Telegram grubu var. Telegram grubunda çoğu şeyler paylaşılıyor arkadaşlar. Yapamadığınız yerde Titan kütüphanesi var. Titan kütüphanesinde videolardan çoğu şeyi yapabilirsiniz. Telegram grubunda arkadaşlar var. Gerekirse bizzat kendileri yardımcı olur. Telefon ediyorlar. İnanın aldığıma pişman değilim. Yeter ki evinizde internetiniz olsun. Görüntüsü, televizyonunuz iyi, kaliteli ise süper görüntü alabilirsiniz. Şöyle menüsünü göstereyim size. Menüsü bu arkadaşlar. Burası İPTV kanalları. Sungate'in kendi ayrı IPTV'si var. Free var. User TV var. M3 kanallarınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Magic TV var, Web TV var. İnanın sabahtan akşama kadar film izlemekten bıkar usanırsınız arkadaşlar. Yaklaşık 2 ay oldum ben bunu alalı. Bu IPTV'ler ne kadar desteğini sürdürecek? İnanın bilmiyorum. Eğer desteğini çekerse çok üzülürüm.
Çoğu yurt dışındaki vatandaşlar çoğu bu uydu alıcısını almış. Çok memnunlar. İnternetten okuduğum yayınlara göre. Burada kurulumu var. Normal uydu alicisi menüsü bu ekran. Burada kam ayarları var. İptv var. Renk süper arkadaşlar.
Bebeğinize konforlu bir dokunuş için Premium en iyi ve en yumuşak cilt korumasını sağlar.
Makinamız burada. Makinamızın ön yüzünde
Hassas cildi nemli kalırsa Premium yumuşak üst yüzeyi cildinden uzak tutar.
kanal sayısını yazabiliyorsunuz. Tarih yazabiliyorsunuz. Saat yazabiliyorsunuz. Aldığınızda pişman olmazsınız arkadaşlar. Dediğim gibi sadece sizin teknoloji özürlü olmamanız, teknolojiden iyi anlamanız, menülerden, bilgisayar menüsünden, bilgisayara girmekten. Çünkü bazı stalker kanalları ya da İptv yayınları bilgisayardan arayüzüne girip yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar.
İşte bu yüzden
Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnternette çoğu paylaşan arkadaşlar da var bu makineyi. Onlardan da izleyebilirsiniz. Sadece ben memnuniyetimi dile getirmek istedim.
Yeni Fairy Platinum Hijyen'le tanışın. Üstün bir
Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Fairy'nin en iyi
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
deneyimi yaşayın.
Teşekkür ederim.
Fairy'nin en iyi